Aşkım. Aşkım.
Hmm.
Benim elbiselerimin yarısından çoğu yok. Nerede?
Makinededir.
Ay makinede yok. Ne yaptın onları?
Asmışsındır.
Asmadım aşkım. Dün katladım, ütüledim, koydum.
Ay, dolaptadır.
Daha hiç giymedim hiç. Hayır, ütü masasının üstündeydi. Dün senin elinde renkli bir şeyler gördüm. Nereye götürdün sen onları?
Kuru temizlemeye.
Ay bezleri kuru temizlemeye mi götürdün?
He.
Dün elindeki şeyler neydi? Be bez miydi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Uf ya ben şu...
Ya sen merdivene koymuşsun işte, merdiven ne var sonra dedim.
Ben bakayım bari ya. Nereye koydum kim bilir.
He. Sana ben aldım diyeyim değil mi? Onları kuru temizlemeciye verdim. Adam renklerini değiştirir sana sonra. Bayramdan bir gün önce yeni elbise diye kakalar onları ben. Ay ay.
Aşkım. Aşkım. Kapıya bir tane adam geldi.
Ee.
Böyle değişik değişik elbiseler getirdi.
He.
Siyah siyahlar. Bana elbise mi aldın sen?
Siyah mı?
Evet.
Ulan ben senin elbiseyi kuru temizlemeye verdim. O da sanayici vardı. Onun yağlı elbiseleriyle senin elbiseleri yıkadı o zaman adam. <laughs> Senin elbiseler simsiyah çıkmıştı.
Simsiyah çıkmış.
E işte yeni diye gelsin bir şey olmaz.
Ve, ve bu çok hoşuna gitti değil mi? Ben o elbiselerini sana ayrı ayrı aldırırken neler çektiğini unuttun değil mi? Şimdi onları yeni, yeni bak bak şş, onları yeniden ayrı ayrı aldığını düşünürsek eğer
Ay şimdi renkleri değiştirecek güzelce gelsin. Düşünmüyorum ben onu.
bu tarafa gel. Gebert. Tirim seni, gel bu tarafa. Ben senin elbiselerin aynısını yapsam ama hepsi siyah.
Olsun.
Renkli bir farklı renklerin yok mu? Bak gebertirim seni bak. Sen niye?
Siyahlarım canlanmış oldu benimkiler.
Sen niye hep benimle <laughs> uğraşıyorsun?
Kim ya?
Sen.
Ya ben sana iyiliği olsun diye kuru temizliği verdim yıkasın diye.
Ya verme, niye veriyorsun, ben evde yapıyorum ya.
Sen dedin.
Ben demedim.
Merdivene koyayım gördüğün şuna dedim.
Ya mutfağa götür dedim ben onları. Bezdi onlar. Sen gitmişsin benim elbiseler vermişsin.
Al al.
Bak. <laughs> Boğarım seni lan.
Ulan dayıya o kadar dedim ki şu sanayiden gelen yağlı elbiselerle yıkamış onları diye. Ah ah. Ama o dayı neden yaptı biliyorum ben ha. Benden istediği fiyatın yarısını verdim. Bir de çıkarken ayağım kabloya takıldı. O ütü masası mı nedir koca şey. Yere devrildi, kırıldı diye bağırıyordu adam. Kesin o yüzden yapmıştır.